Herkese merhabalar arkadaşlar. Beklenen o video geliyor arkadaşlar. Sizlerle birlikte banttan kurtulma challenge çekiyoruz.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Sinem'i bantlıyoruz ve çeşitli oyunlar oynayacağız. Bakalım beğenecek misiniz?
Bu banttan kurtulma challenge diğerlerinden farklı arkadaşlar. Çünkü çeşitli oyunlar var içinde arkadaşlar. Ben her seferinde kurtulmaya çalışacağım ama kurtulabilecek miyim?
Ama kurtulamayacak tabii ki.
Kurtulacağım tabii ki de.
Çünkü ben bantlayacağım.
Bu yüzden bir like atın arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız like atın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hemen başlayalım.
Evet, şimdi başlıyoruz. Önce arkadaşlar ağzını bantlayalım ki konuşmasın, değil mi?
Ya.
<laughs> Evet. Şimdi önce ellerinden. Ellerinden başlayalım. Hadi bakalım. Önce arkadan bantlayayım ellerini bir. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu farklı bir kural olduğu için. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi gelebilirsin geriye.
Ne?
Geriye. Evet. Geri gel, geri. Ne yapıyorsun?
Ay.
Direnme.
Ben de seni patlayacağım bunu. Evet.
Bu bant çok kuvvetli bant arkadaşlar. Oyunlarımız çok güzel olacak. Göreceksiniz. Çok güzel oyunlar var. Çok güleceksiniz, çok eğleneceksiniz.
Bu yüzden like atıyorsunuz arkadaşlar. Şu an ağzıma ne kadar gevşek bağladığımın farkında mısınız? Ama elim öyle değil. Her yerim sıkı arkadaşlar.
Evet, ağzını çok gevşek. O zaman ağzını daha sıkı yapalım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar da yakınlaştırayım. Yakından seni görsünler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her... <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi
Kamera yamuk. Yamuk kamera. Güzel.
tamam. Şimdi hadi bakalım. Ağzını çıkartmaya çalışsın arkadaşlar önce. Ağzını çıkartırsa oyunlarımız başlayacak. Ağzını açamazsa oyunlarımız başlamayacak. Hep böyle kalacak arkadaşlar.
Ya.
Arkadaşlar sanki yardım et diyor bana. Açayım arkadaşlar ben. Oyunlarımızı başlatalım mı? Evet, tamam dur. Ben açayım dur. Evet.
Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Evet arkadaşlar şimdi.
Allah Allah. Oyun bitti işte. Kurtulmaya çalışıyorum. Ne oyunun içinde oyunmuş?
Hayır. Şimdi ilk oyunumuz arkadaşlar bu topa kafa atacak. Bakalım nasıl güzel atabilecek mi? Hadi geliyor.
Bir dakika bir dakika. Eğer kazanırsam arkadaşlar oyunu anlatalım. Kazanırsam benim bir istediğim bir bantı kesecek.
Tamam.
Kazanamazsam bantın üzerinden bant geçecek.
Oyunları güzel yaparsa kazanırsın.
Evet.
Evet başlıyoruz.
Güzel yaparsa derken?
3. Bakalım güzel kafa atabilecek misin?
Hadi.
<laughs>
<laughs> Yaptım.
Ay, çok yakış.
Bir daha.
Oley. <laughs> Bir daha. 3, 4.
Düzgün ha.
Oo, güzel güzel değil. Evet arkadaşlar, en son çözeceğiz zaten. Bence bu güzel.
Evet.
Hadi bir kere daha yapalım. Çok eğleniyor arkadaşlar şu an.
Tamam, bir tane bant.
Hop. <laughs> Doğru.
Ne yapayım, sen yanlış attın onu. Kafa atamadım vallahi buna. Olmadı.
Evet arkadaşlar. Şimdi at bakalım. Tamam.
<laughs> Tamam yeter.
Şimdi arkadaşlar.
Tamam hadi gel aç bir tane.
Tamam.
Yaptım bunu.
Açacağım. Tamam.
Şimdi.
Şimdi arkadaşlar. Ben bu sefer de bantın bir yerini keseceğim şöyle ufak ufak.
Yapamazsam ufak ufak mı?
Evet, kestim. <laughs>
Ya ufak ufak ne ya?
Öyle.
<laughs> Ama var ya.
Evet arkadaşlar,
Sana da yapacağım bu banttan kurtulmayı.
şimdi sırada pimpon topunu bu kovanın içerisine düşürmeye çalışacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Pimpon topunu
Olamadı ya.
alamadı.
Tüh ya. Bir daha.
2.
Ya sen... <laughs>
Beceremedi arkadaşlar. Bekle, acele etme. <laughs> Nerede?
Topu kaybettim.
O top yok.
Top yok ortada. Bu oyun da bitti mi?
Top yok ya. Evet, bitti de top yok. Evet arkadaşlar.
Bantlamayacaksın herhalde. Bantın üzerinden bant geçmeyeceksin herhalde değil mi?
Yok, daha geçmeyeceğim.
Ama yapamadım.
Yaparsan keseceğim ama bantın üzerinden bant geçmeyeceğim. Bu oyunda geçmeyeceğim. Bir dahakinde geçeceğim.
Geçme zaten.
Şimdi arkadaşlar.
O ne ya?
Şimdi bu üzümleri ağzını açacak, ben atmaya çalışacağım. Eğer yakalarsa yine bant keseceğim.
Ama ben açarsam hiç oyunları oynamayacağım.
Tamam. Hadi. Aç ağzını. Şaka gibi yakaladı.
Wow!
Oo, iki tane daha atacağım arkadaşlar.
Yavaş at.
Ben de iyiymişim yani. Aç ağzını ya. <laughs> Olmadı.
Ya.
Bir daha.
Çok güzelmiş.
Aç ağzını. <laughs> Evet arkadaşlar.
Bitti mi?
Bitti.
Bir tane yakaladım.
Bir tane yakaladı, o yüzden bir yer daha keseceğiz şimdi.
Bir yerden keseceksin.
Hadi ayağını keselim. Evet, ayağının ucundan kestik arkadaşlar. Şimdi geldik başka oyuna. Arkadaşlar, şimdi sakız çiğneyecek. Bakalım büyük bir balon yapabilecek mi? Büyük balon yaparsa yine keseceğim. Yapamazsa kesmeyeceğim. Evet, al bakalım. Balonu görelim. Hadi bakalım. Evet, şişir bakalım.
Hemen olmaz ki balon.
Tamam.
Bilememiştim arkadaşlar. O yüzden ceza olarak hem açtı hem bantlıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ben balon yapmaya çalışacağım.
Evet arkadaşlar, bakalım balon yapabilecek mi? <laughs> Yok, bir hakkım daha var.
Olmuyor.
Olmazsa yine bantlayacağım seni. Yok arkadaşlar.
Olmadı arkadaşlar. Balon olmadı.
Evet arkadaşlar, şimdi bir oyunumuz daha kaldı ama ondan önce bantlayacağız.
Ah, ay ay ay. <laughs> Düşüyordum. Sandalyeyle birlikte.
Evet.
Boydan bantladık bu sefer de.
Banttan kurtulma challenge oyunlarla birleştirdik arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi olduğu yerde kafasında bu su şişesini tutmaya çalışacağım. Bakalım bir dakika boyunca tutabilecek mi? Süren başladı. Evet arkadaşlar, sanki tutacak gibi görünüyor. Ne dersiniz?
Konuşmuyorum çünkü sallanıyor arkadaşlar. Gitti.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tutamadı maalesef.
Gitti. Tüh.
Arkadaşlar bir oyun daha vardı. Limon oyunu. Limon oyunu vardı arkadaşlar. Bal kaldı burada. <laughs> Şaka gibi.
Tamam, bilemeyince tamam bir kere döndürdüm, bitti. Son oyunumuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Son oyunumuzu yapıyoruz.
Neymiş son oyun, gelsin.
Son oyunda limonu ısırmaya çalışacak arkadaşlar. Hadi bakalım. Bakalım ısırabilecek mi? Çok komik değil mi arkadaşlar? <laughs> Evet.
Biraz aşağı indir ama ya.
Şöyle yapacağım arkadaşlar. Sallayacağım şöyle. Bakalım yakalayabilecek mi?
<laughs> Dur kızım, sallama. Sallamayacaksın, öyle olunca olmaz.
Oo, yakaladı arkadaşlar. Tamam.
Tamam bitti, bir kere yakaladım.
Bu sefer arkadaşlar
Ay çok ekşiymiş. Sakızın üzerine de ekşi olmuyor.
kesebilirim.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ben bunu açamıyorum tek başına. Ama elimi açıyorum galiba, açacağım.
Bence açar.
Açtım, açtım, açtım arkadaşlar.
Çok, çok keyifli bir videoydu arkadaşlar.
Ay.
Umarım beğenirsiniz.
Şöyle geleyim ben. Arkadaşlar, eğer 10.000 like gelirse bu tarz videoların devamı gelecek arkadaşlar. Hemen şimdi like tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.